Ve hususen hocamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Başkanım kaçıyoruz. Görüşelim. Ararım.
Zaten buraya kadar gelmeniz aslında Özkan Hocam'ın ne kadar büyük bir değer olduğunu fark ediyoruz. Zaman geçtikçe daha da çok farkındalık yaratıyor. Özkan Hocam'ı tanımaktan, aynı şehrin insanı olmaktan, aynı duyguları paylaşmaktan, bir arada olmaktan şahsen ben kendim çok onurluyum, gururluyum bu vesileyle beraber. Rahmetli hocamdan çok şey öğrendik söylediğim gibi. Şehirde çok şey öğrendi. Ayrıca Türk futboluna ve dünya futboluna katkısı olan büyük bir değerimizdi. Ama nur içinde yatsın. Kendi bıraktığı bu değerler yeşermeye başlıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda, senelerde Özkan Hocam gibi değerleri Trabzon yine çıkartacak. Çünkü söylediğim gibi o bizim esas gövdemizdi ve onun bıraktığı tohumlar yeşerecek bir gün. Daha güzel hem Trabzon futboluna hem Trabzon futbol endüstrisine, Türkiye'ye ve dünya futboluna, sporuna değerler kazandıracak. Ben çok şeyler var aslında Özkan Hoca için söylenecek. Özetlemeye çalıştım. Tekrar geldiğiniz için ben hem ailenin ve hem yönetim kurulunun adına teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum hepinize.
Bugün burada bir futbol devrimcisini anmak için toplandık. Özkan Sümer, Trabzonspor'un sadece kulüp olmasında ya da şampiyonluklarında değil, bir marka olması için de ömrü boyunca mücadele etmiş bir büyüğümüz. Özkan Hocam zamanı geldiğinde şu kayalar kadar sert ama aslında bastığımız toprak kadar yumuşak bir insandı. Ruhu şad olsun. Divan Başkanlık Kurulu adına tekrar hepinize hoş geldiniz.
Tahmin ediyorum ki dünya spor tarihinde hem oynadığı kulüpte futbolculuk, hem hocalık, hem de başkanlık yapan bir örneği daha yoktur diye düşünüyorum. Bu gurur Özkan hocamızın gururudur. Kendisine hep hocamız diyoruz. Aslında Trabzonspor'un başkanlığını da yapmıştır. Ama hep hocamız diye hitap ediyoruz. Çünkü Özkan hocamız bize her zaman yol göstermiştir. Yol gösteren olmuştur. Hocalık yapmıştır.